Hepinize merhaba, hemen konuya geçiyorum. İndirmemiz gereken dosya burada. Bunu açıklamadaki linke vereceğim. Oradan indirebilirsiniz. Şimdilik kapatıyorum bunu. Burada slot bir e, save dosyası var. Öncelikle dosyalara geliyoruz. Buradan bu bilgisayar, C klasörü, kullanıcılar, size İngilizce ise users yazar. Ortak e, ana kullanıcınızı bulup tık tıklıyorsunuz. Buradan belgeler, Spider-Man ikiyi bulup içine giriyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi en üstte sayılı bir dosya var. Buna tıklıyorum ve burada kayıt dosyaları çıkıyor. İndirmiş olduğum dosyayı açıyorum ardından. Hop şöyle. Bunu bunun içine atıyorum. Hedefteki dosyayı değiştir diyebilirsiniz. İşlemimiz bu kadar. Şimdi oyuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Görmüş olduğunuz gibi bende direkt en üste çıktı. Size çıkmazsa bile üstüne tıklayıp oyunu yükle var. Oyunu yükleye tıkladıktan sonra buradan seçebilirsiniz. Buraya gelecektir. Bu kadar da videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere.